Arkadaşlar, abiler selamünaleyküm. Herkese hayırlı hafta sonları arkadaşlar, abiler, malum yerdeyiz. Ozan Salma amcamız da burada, babası. Bu da e, buranın müritlerinden, baş müritler.
Yani.
Arkadaşlar, abiler.
Zaten babacığım, bu da kardeşim.
Evet. E, bu kapıyı biliyorsunuz arkadaşlar. E, bütün yarışlarda burada güzel kuşlar uçtu. Ozan Salma ve Şenol Özoğulları adına burada bir sürü kuş uçtu.
Şenol Özoğulları.
Bütün kupalarda da dereceler yaptılar. Öncelikle nasılsınız diyelim. Başlayalım.
İyiyiz kardeşim, çok şükür.
Ozan Salma Usta büyük kuşlar uçurdu. Babası Ayhan abim de burada. O da emektar.
Gelsene Ayhan abi, şöyle gel.
Ayhan abi sen niye?
Gel ya, gel abi şöyle gel.
Sen de e, burada gerçek figürlerden birisin.
Ya, emekçi.
Gerçek emekçilerden birisin.
Aynen.
E, önce senden başlayalım.
Buyur kardeşim.
E, uçurduğumuz kuşlar hakkında e, sen şey yap, senin acelen var. Sen gideceksin çünkü gitmeden önce seni yakalamışken bir konuşturalım. Kaç tane kupaya kuş uçtu, kaç tane kupada derece yaptık?
Caner şimdi şöyle, sene yaklaşık on üç on dört tane derece oldu. Yani uçurduğumuz kuşlar hep derecelere girdi.
Evet.
Ee, Ankara Kral Kupası'nda e, Şenol'la birlikte uçurduğumuz kuş birincilikte şu anda şampiyon olarak tamamladı. Yine Ankara Kral Kupası'nda ilk onda dört tane kuşumuz mevcut. İlk onda tabii şampiyonlukla birlikte ilk onda dört tane kuşumuz mevcut.
Şampiyonla birlikte
İhsan Seyfi İç Anadolu'da da yine şu anda aktif birinciyiz.
aktif birincisiniz.
Evet, yine Şenol'la birlikte. Ee, yine başkentte derecedeyiz.
Evet, o da bir kupamız var.
Başkent ne? Orada
İlk onda kuş,
Hı.
da bir yine bir kupamız oldu.
kuşunuz var. O da bitti.
Evet, orada da orada da bitti.
İlk onlar bitti. Derecede bitti.
Öyle Adil abinin kupasında da e, yine ilk beşte vardı kuşumuz.
İlk beş.
Öyle yani. Bayağı dünya seyirde ilk onda o kadarını bilmiyorum.
Dünya seyirde var mı derece? İlk onda.
Hani o kadarını takip ama bir derecemiz var mı yok mu onu bilmiyorum ama uçurduk.
Ben var diye biliyorum. Bir uçur.
Ama
Uçurduk.
Yani güzel.
gerçekten bu sene e, gerçekten
Bayağı bir kuşumuz mevcut yani kupalarda.
Orada da vardır yani. <laughs> Bayağı bir kuş uçurduk.
evet arkadaşlar şş,
Yani tek bir kuş değil Caner. Yani hepsi kuşlarımızın farklı
Ayrı ayrı.
evet evet biliyorum.
farklı, ayrı ayrı kuşlar.
Zaten e, tanıyorlar, biliyorlar. Beni takip edenlerin çoğu Şenol abiyi de takip ediyor.
Evet.
Diğer yarışmadaki e, kupaları yapan abileri de takip ediyorlar. Ama biz hani burada aynı mahallede olduğumuz için burayı kendi kapımız bildik, geldik.
Ya bu kapıda güzel kuşlar uçuyor. Şampiyon kuşlar uçuyor her sene.
Yılmaz amcamız da arkadaşlar, abiler, e, Ozan Usta'nın babası. E, o da evet, o yıllardır çok eski
Yıllardır yani.
Ya bizim evimizin ustası işte abi.
kuşların, evet amca, kuşların kökü epey bir uzun yıllara dayanıyor
Allah Allah.
Tabii tabii.
bu uçurduğunuz kuşların.
yetmiş yaşındayım yani aşağı yukarı çocukluğumdan beri besliyorum ben bu kuşu.
Evet.
Ama yani nereden baksan otuz yedi otuz sekiz senelik maaşı var bu kuşların.
Evet, evet. Arkadaşlar şimdi bir e, Yılmaz amcamızın da bir sıkıntısı oldu. Onun için ona destek amaçlı bir sahiplendirme yapacağım ben. Ee, burada Yarışta uçan kuşların kardeşleri olsun, yeğenleri olsun hepsi
Soy şey olarak
Soy kuşlar, evet.
aynı kuş.
soy kuşlar ya.
Sadece hizmet edeceksiniz. Alan iyi kuş alır. Bunun ucuz pahalı denmeyecek.
Evet.
Yılmaz amcamızın ufak bir sıkıntısı var. Ona yani
İyi bir sıkıntısı var. Ya emeklilik
Ya şimdi
ufak derken şöyle.
şimdi açıklayalım da hani emekli iptal oldu.
Evet.
iki bin on sekizde emekli olmuştu o.
dört yüz, beş yüz bin liraya yakın para ödüyorum.
Emekliliği iptal oldu. dört yüz kırk üç bin lira geri ödeme çıkarttılar.
Evet.
Yani biraz sıkıntılar oldu.
Emeklilik iptal olduğu için e, borç çıkartmışlar.
Emeklilik iptal oldu. Evet.
E, bu borcu bir şekilde e,
Evet.
O da malına gidecek ya.
kapatmak gerekiyor.
Bu da malına mecbur. Kuşunu satacak.
Evet. Evet.
Evet.
Başka bir gelir olmayınca e, Ozan Usta da zaten e, kendisi iş yapıyor ama kışın o da aynı Sebahattin Usta gibi kışın işler durduğu için
yani bizim kışın işlerimiz durgun oluyor ister istemez.
Evet.
biz de e, en, ben de öyleyim arkadaşlar, yani gücümüz kendi malımıza yetiyor. Şimdi çıkacak kuşlar da
Aynen öyle.
Ben takım takım çıkaracağım hani bildiğim için kuşları.
e, sen evet.
Babacığım kuşlarını iyi biliyorum. Bildiğim için takım takım çıkaracağım.
Bu da arkadaşlar bu Sebahattin de burada, yemin ediyorum buraya damar attı.
Evet.
Her aradığımda burada, her aradığımda burada.
Ya güzel insanlarla olmak benim her zaman için mutlu ediyor yani.
Evet, kötü bir şey değil.
Mütevazı ben seviyorum.
Yok, kuşları şimdi direkt eline aldın ya, sanki senin kuşunmuş gibi.
Yok hani biliyorum çünkü babacığımın çattaki kuşları biliyorum, kardeşimin kuşlarını biliyorum, ne uçuşlarını biliyorum.
<laughs> Arkadaşlar e, bir şey diyeceğim ben.
Ben burada seyrettiğim kuşları yavrularından erkeğine kadar seyrediyorum yani.
İhtiyacı olan, e, durumu olan bu kuşları kaçırmasın.
Ben özellikle çıkarıyorum şimdi.
Hem Yılmaz amcamıza e, ufak da olsa bir desteğimiz olsun.
Şöyle bir takım bozkirli atıyorum.
Erkekli dişili.
Evet. Bak bir takım bozkirli.
Evet.
Takım takım çıkaracağım şimdi.
Bunlar hazır eş herhalde.
Efendim?
Sana sormuyorum. Yılmaz Usta'ya şeye soruyorum.
Bunlar eş değil.
Ozan Usta'ya.
Bunlar
Eş değil, eş değil.
İşte.
amca yiyen bunlar.
Ama
Ama erkekli dişili.
He.
Aynen
Bunlar
erkek dişi.
erkekli
amca yiyen.
Tamam.
dişili. Takım olsun diye atıyor yani.
Şu yani hazıra yakın bu kuş.
Tamam.
Takım
Evet bakın.
Dişi.
olsun diye atıyor yani.
Dişi. Takım takım atıyor.
Dişi hazıra yakın ya, öyle söyleyeyim.
Tamam.
Hazıra yakın bu kuş. Ben şimdi takım takım atacağım.
Arkadaşlar.
Sen şöyle çek kardeşim.
Tamam, sen yavaş yavaş çıkar.
Şöyle kuşları. Takım takım atacağım ben şimdi sana.
Bu kapıyı e, birçoğunuz hatırlarsınız. Hep bu karşı sandalyelerin oradan e, yarışma yapanlar hep oradan çekim yapmıştır. E, burası Mahmudiye Saray oluyor. İnşallah Yılmaz amca sen de e, sıkıntını bir an önce halledersin.
İnşallah işte.
Zor bir durum. E, emekli olmuş Yılmaz amcamız maaşa bağlanmış.
altı yıl sonra, altı yıl sonra emekli iptal oldu.
altı yıl sonra değil mi?
altı yıl sonra.
altı yıl içerisinde de bu aldığın parayı senden istedikleri için biraz
Tabii, tabii, tabii. Yani dört yüz yirmi beş bin lira öyle bir çıkarttılar. otuz beş bin lira da sağlıktan şey yapıyorlar. Yani dört yüz elli, evet, dört yüz elli bin liraya falan yakın para yani.
yararlandığın paraları. E şimdi onu da yani durum olmayınca ödemesi biraz zor oluyor.
Evet. Zaten bir emekliliğimiz vardı. Başka bir şeyimiz yoktu yani.
Evet.
O da kesildi.
Hallederiz inşallah Allah'ın izniyle.
Evet.
E, bugün olmasa yarın, yarın olmasa bir şekilde kuşları.
Yine Yılmaz amcamızın meşhur sarıları.
Amca bunlar seni kendi o dediğin, bahsettiğin
Tabii tabii. Tabii tabii tabii.
Evet.
otuz kırk yıla yakın beslediğin kuşlar.
Evet. Evet. Evet.
Ya ben dişi erkek çıkarıyorum.
Bunlardan dumanlı çıkar, gök çıkar bak bu sarılardan. Sarı kendisi çıkar.
Dumanlı çıkar.
Evet.
Dumanlı benekli çıkar.
Boz dumanlı da çıkar.
Boz dumanlı da çıkar.
Ama çok eski kuş olduğu belli zaten bunlar.
He, eski kuşlar ya. Evet.
Ee,
Yani ben şöyle takım takım yapıyorum. Yanında da yakından da çek kuşları.
tamam. Arkadaşlar e, bunlar bunlar eke kuş, damızlık kuş.
Kuşlar hakikaten tarih kalite kuşlar yani. Böyle sarılar yok yani.
Alan e, güzel kuşlar uçurur, besler, emek verir. İnşallah da e, gittiği yerlerde güzel işler yaparlar. Bu kapıda gerçekten ciddi kuşlar uçtu arkadaşlar. Yani on iki on üç tane derece yapmak kolay değil. Evet, şimdi kuşlar yavaş yavaş çıkıyor.
Bak yine bir tarih.
Kuşların hepsi de şöyle toplu.
Yine bak yine böyle bir ha, takım takım çıkarayım kardeş şöyle.
Dumanlı.
Evet bakın hep çıkan kuşlar damızlık, yavru kuş yok.
Ya bunlardan alacaklar abi bu kuşlardan takım takım çıkarıyorum bak.
Maşallah.
Bozkirler bir takım, sarılar bir takım, dumanlar bir takım yani.
Tamam.
Şuradan bir erkek vereceğim buna. Gökbenekli bir erkek.
Kapıyı kapat, kuşlar çıkmasın.
Bunlar mı?
Bunların kuşlar çıkartmadan
Ee, tamam bunları bir şey çıkarırız ya.
Tamam tamam güzel güzel. Bunları sen çek. Ben şunu şuradan.
Tamam. Buna da bir erkek çıkaracak.
Tamam. Şu anda şimdi bu da damızlık bir dişi. Çok güzel bir dişiymiş. Buna şimdi bir tane erkek soy olsun diye.
Bak bu şu erkek yine kupada derecede bu hayvan.
Bu hayvan bak kupada derece.
Kupada derecede bir hayvan.
Dumanlı kirli perçemli.
He şey altı altı yedi taklayla da yerine inmişti kupada zaten.
Evet.
Evet. Bakın arkadaşlar derecedeki erkek de maşallah kuş güzeliymiş.
Kupada derecede bir hayvanımız. Tabii. Tamam. Bak şöyle bir kırganat dişi bir göster de bir efsane.
Evet. Gök kırganat. Oo.
Şey o gökbenekli eş, o dumanlı kirli perçemli mi?
Dumanlı kirli perçemli gök benekli.
Bak o dumanlı kirli perçemli gökbenekliye bak.
Aynısı. Yani burada senin çıkan kuşlar ikili hep takım.
Ha, ha, yani diş takım takım ayarlıyorsun anladın mı? He.
Aynı.
Birbirine uyumlu uyumlu kuşlar.
O sarılar ikisi erkek, iki tane sarı dişi çıkaracak burada.
Sallan ikisi de erkek mi?
Erkek onlar.
He.
Sen dişiyi karıştırmışsın.
O zaman sen niye her şeyi eline atıyorsun ki abi?
Dur abi dişi çıkaracağım.
Ya ben biliyorum bak.
Ne istiyor?
Allah istediyse.
Ben diyorum bunu kümese sokmayın bu sansarı.
Caner.
Bu gök kırganada mı?
Yok kanatla evet.
Tamam.
Tamam mı?
Bunlar arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, Ozan Usta attığı bütün kuşlar kendi aralarında zaten ya kardeştir ya akrabadır, soy
Yeğen, dayı bilmem
Evet.
tutmuş kuşlar.
ne hep birbirine
Evet.
Evet.
Aynen öyle.
Yani takım takım atmalarının sebebi o eşleri karıştırmamak. Ama bizim Sebahattin gene yaptı yapacağını. Bak kuşlar atmadan önce adamlara bak o, e, o da erkek.
Hangisi?
Bak o da erkek.
Şu, şu dişi o zaman.
Heh, perçemli dişi.
Şu dişi.
Tamam hadi.
Tamam bak o da erkek.
Tamam.
Bu da mı erkek?
elindeki
Tamam dur. O dişi.
Ya ben biliyorum buradan arkadaşlar bu sarı e, o sarılardan bir tanesine eş dişi.
Şu erkek o zaman.
Bakın e, ilk onda olan kuşun bir tanesini de attılar. Almak isteyenler olursa irtibata geçebilirsiniz. Ben büyük bir ihtimal e, Ozan Salma Usta'nın telefon numarasını koyacağım. Onunla irtibata geçin. E, müşkül olduğu için kimseyi üzmez, boş çevirmez.
Abi sarılara da bak.
Dişi mi?
Dişi.
Tamam. Şimdi ikiye iki oldu sarılarda.
İki iki oldu. İki takım sarı bak.
İki takım sarı oldu.
Evet. Tamam. Şimdi oldu.
Dumanlı kirli gökbenekliyle eş.
Tamam.
Bozkirler bir takım.
O zaten belli. Onu söylemeye gerek yok. Hep çünkü çıkan kuşlar eşli, takımlı çıktığı için hepsi tamam.
Evet.
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane kuş var. Başka var mı usta?
Kuşumuz çok da hani bir takım daha çıkarayım mı?
Bir takım daha çıkar.
Bir takım daha mı çıkaracak?
Bu arada çıkarayım lan. Baba. Sen çıkarayım oradan.
Caner. Bir de final yapalım.
Tamam.
Ha, tamam.
Bir çifte
Bunlar da kirlilerden bak.
Kirlilerden.
Yani onu bilen biliyor kirlileri.
maşallah, maşallah, maşallah.
Bu sene kupalarda çok güzel beceriler yapan kuşlardan bunlar.
Bu sene
Evet arkadaşlar ben gönül rahatlığıyla diyorum, yine diyorum, alan pişman olmaz. Burada e, gerçekten yani Ankara'da üst üste bir yıl içerisinde bu kadar derece yapan yoktur. E, ustalar emek verdi ki kuşlar güzel güzel olduğu için de bu dereceler yapıldı. E, kesinlikle tesadüf değil.
Yani.
Yıllardır bu kapıda uçuyor kuşlar. E, ben Ozan Usta senin numaranı koyacağım çünkü kuşlar hakkında sana bir sormak istedikleri şeyler olur.
tamam, tamam. Olur. Olur.
Sorarsın, ben şimdi konuya kuşlara tam vakıf olmadığım için e, irtibat numaranı koyarım. Gene arkadaşlar e, benim yakın dostlarım da beni arayabilir. Hangi takım istiyorsanız. Ama e, Yılmaz amcamızın müşkül olduğu için Ozan Usta kimseyi boş çevirmez. Bu kuşlar e, satılıp Yılmaz amcanın bu ayki sıkıntısı giderilecek. Doğru mu amca?
İnşallah.
E, destek olmak isteyen de e, gene kuşlardan alarak bize destek olabilirler.
Tabi kuşlar devamlı olan kuşlar. Yani tek aynı e, değişik değişik kuşlar ama
Evet.
Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Hakikaten.
Ee, sizin eklemek istediğiniz Ayhan abi.
Vallahi alan güle güle beslesin.
Ee,
Alan güle güle beslesin, iyi kuş alır. Bir de kuş alınca hani ya aldı gitti paramızı biz aldık, sen de kuşunu aldın diye bir şey yok bizde.
evet. Yok ben e, evet.
Yani her zaman da bizle iletişime geçebilir. Yavru şöyle yaptı, nasıl uçtu, onun da bilgisini veririz yani.
Evet.
Ey yapıyor.
Yani bir de bizim hani bizi takip eden varsa ben öyle hani ahkam böyle şeyle sözler
İyi güçlü biliyor musun?
Biz e, onu şey
söylemem. Facebook'ta falan takip eden varsa
Vardır,
uçuracak, satacak.
bizde neyse odur.
vardır illaki. Evet.
Yani kuş ne halt ediyorsa onu paylaşırız ederiz. Kuşlar alanlarla sürekli diyalog içinde oluruz. İrtibatta bulunuruz.
Zaten Ozan'ın videolarına bakarlarsa şeyde
Kuşların
Evet.
de sayfasında da görürler yani.
görürler zaten.
Ee, aynen.
Bizde öyle değişik değişik. Aynı kuş değil yani.
Ee, Ozan Salma diye yazarsanız Facebook'a orada var mı payla- paylaşımlar?
Facebook'a
O tamam, oradan oradan
Var var orada var. Var.
oradan videolarına bakabilirler kuşların.
da girip bakabilirsiniz. Alanda pişman olmaz arkadaşlar.
Aynen.
Abi kapı güzel kapı. Alan güzel kuşlar alır.
Evet.
Yani e, bir Ankara biliyor bu kapıyı. Alan çok güzel kuş alır. Sarılardan Ankara'da uçuranlar var. Devamlı aktif videolarını kullananlar da var. Muazzam oynayan kuşlar. Muazzam oynayan kuşlar.
Evet. İnşallah da e,
Ya biz burada seyrettik yani. Mercan olsun, takla olsun çok cömert kuşlar.
evet. E, çok kısa e, kuşların bilmeyenler için çok kısa genel özelliklerinden bahsedersek, ondan bahsetmedik yayının başında.
Şöyle söyleyeyim. Ya şimdi bizim kuşlar hem göze de hitap ediyor. Hani seyir zevki ve kupada da derece yapabilen kuşlar. Öyle söyleyeyim.
Çalışkan.
Çalışkan.
Başlarında güçlü kuvvetli kuşlar.
Hem de hani e, takla kullanmasını biliyorlar hayvanlar. E, metrajları güzel.
Evet.
E, altları güzel. İşte altları güzel olmasa derece yapmazlar herhalde.
Atımlı e, atımlı kuşlar da uçurdular.
Heh. Evet. Çok güzel atımlı kuşlarımız yani evet.
Ben hatta bir kere tesadüf buradaydım. Ya tesadüf derken kupaya kuş uçuyordu, geldim, güzel bir atımlı dumanlı kirli miydi?
Dumanlı. Dumanlıdır büyük ihtimalle.
Dumanlı kirli, dumanlı
Ha, dumanlı
Dumanlı
kirli.
kirli doğru.
kirliydi.
Dumanlı kirli. Dumanlı kirli.
Ayhan abinin eve götürdü.
Evet.
Evet. Ee, arkadaşlar, abiler, e, kuşlar bunlar. Ustayı da dinlediniz.
Zaten oradaki teki de derece olan, derecede olan kuş yani.
Ee,
Dumanlı kirli perçemli orada erkek var.
ta, söyledi.
Evet.
Ekelinde de eke, yavru erkek kuş yani.
Söyledim söyledim. Şu kuş şu.
Şu, şu erkek de Caner.
Yavru
Şu gök erkek var ya.
Evet.
Şu gök erkek.
Şu öndeki.
Şu gök erkek de bak başkenti uçtu. Ben onun çizelgesini atarım. Ee, kuş burada üç takla vurdu, perdahladı. Döndü şuradan geldi.
O birinciydi konuşsaydı.
Per, e, o, o hayvan üç tane, iki tane altmış yetmiş metre, geri altı tane mi elli metre, kırk bir tane yirmi metresi var. Geriye kalan hepsi. Evet, şu makaslı erkek var ya.
O kuş da yayında.
Evet.
Aynen aynen.
He, o da ve de bunu ben e, ertesi gün kupaya attım.
Şu.
O kuş da derece yaptı.
Evet.
Bak başka diğer kupada e, millet böyle bazı şey insanlar konuştu.
Bu erkek.
Ben ertesi gün kuşu kupaya attım. Yine vazifesini yaptı. Yine derece yaptı hayvan. İki taklayla da yerine indi bu hayvan.
Evet. Şu kuş arkadaşlar.
Evet.
Evet, şu gök erkek.
Evet.
yirmi tane, yirmi bir tane yazıyor da.
yirmi bir tane At, he, o yani şeyinde atarız.
Bir tane yirmi metre var. Hepsi otuz, kırk, elli metre, altmış metrelere yazdırdı.
Bir de hedefte attığı zaman hedefinde yani
Hiç es
Evet.
vazgeçmiyor.
geçmez yani.
Sen seyretmedin mi? Bir
Atladığı zaman
Bakın vallahi iyi kuşlar koymuşlar.
geldi şuraya takla vura vura konduydu. Şu, şurayı şöyle dolandı. Kuş yoruldu artık perdak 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 kondu.
Abi o da normal yani, o kadar
Yani he.
yani ertesi gün hani millet boş konuştu.
çalışmış da.
Bu he, he boş konardı.
Bir daha boş konar dediler değil mi?
Ben kuşu attım iki taklayla yine kupada derece yaptı o hayvan.
Evet maşallah.
Güzel de güzel sefer sayısı çıkarttı. Ona rağmen.
Emeklerinize sağlık. Ee, Yılmaz amca var mı eklemek istediğin bir şey?
Yani şunu demek istiyorum.
Yok canım, herkes hayırlı uğurlu olsun derim alanlara.
Tamam.
Güle güle beslesin.
Ee, Ayhan abi söyledi zaten gerekeni. Alana hayırlı olsun dedi. Ustamız da gereken açıklamayı yaptı.
Alan alana güle güle beslesin.
Allah razı olsun. Aynen.
Abi Gök'ün Gök'ün puan tablosu var.
Hayırlı olsun.
Dumanlı kirli peçenin puan tablosu var.
Evet.
Sarıları zaten herkes biliyor.
Evet.
Bozkirler zaten bir tanesi aktif bir kuş.
Arkadaşlar eski kuşlar. Yılmaz amca e, gerekeni söyledi.
Yani.
Fazla da lafı uzatmayalım. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hayırlı.